Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Sakarya'dan Sapanca'ya doğru bir yolculuk yapıyoruz. Daha önce de biliyorsunuz bu yolda gece bir sürüş yapmıştım. Şimdi de gündüz bir sürüş gerçekleştiriyoruz. Pov sürüşleri çok seviyorsunuz. Özellikle Passat'la gelen sürüşleri. Ben de o yüzden tekrardan bir sürüş gerçekleştirmek istedim. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Havalar gittikçe soğuyor. Günden güne çok daha soğuk havalarla karşılaşıyoruz. Bu da beni üzüyor açıkçası. Ben yazı seven birisiyim. Ay. Allah, Passat'ı aldığım günden beri bu arabanın hızına hala daha alışabilmiş değilim. Araba bir anda koparıp gidiyor kendini. Hoşuma gitmiyor değil, hoşuma gidiyor. Seviyorum yani arabanın hızlanması vesaire gayet yeterli benim için. Evet Ege'ye bir yol versen bana, bir geçsem ben. Yolda Passat'ı gördükleri zaman böyle e, normalden farklı davranan sürücüler de oluyor. Kimisi hani böyle yol da verebiliyor, kimisi vermeyip basıp diretenler de oluyor böyle. <laughs> Farklı farklı tepkiler alıyorum bu arabayla. Ha, ama Passat'ı seviyorum ya. Hani kimisi sevmez, Passat yok araba değil, şunda daha fazla özellik var, şunda şöyle var, böyle var. Ee, ama Passat içindeyken gerçekten bana çok iyi hissettiren bir otomobil. Önemli olan da bir otomobil sürücüsüne iyi hissettiriyorsa o kişi için o otomobil olmuş demektir. Herkes için farklı bir e, araç vardır, farklı bir otomobil vardır gönlünde daha çok sevdiği. E, benim gönlümde hani yatan bu araç vardı. E, bunun olması da hoşuma gitti. Mutluyum şu anda bu araça sahip olduğum için. E, sizler de umarım istediğiniz araçları kullanıyorsunuzdur. Kullanmıyorsanız da en kısa zamanda inşallah sizlere de o istediğiniz araçlar, otomobiller nasip olur. Şu andaki ikinci el piyasası da sıfır araçlara nazaran sıfır, sıfır otomobillerden dolayı yükselmiş durumda. İnşallah bir an önce bu durum sonlanacak. Çip krizi yavaş yavaş bitmeye başlam bitmeye başladığının sinyallerini veriyor. Bunların sebeplerinden bir tanesi de artık üretimin, çip üretiminin normal seviyelere, önceki seviyelere ulaştığını ve eskisi kadar bir sıkıntı yaşanmadığını, fakat aradaki farkın kapatılması gerektiği yönünde. O fark kapatılana kadar e, hala daha biraz sıkıntı çekeceğiz gibi görünüyor. Ama o fark kapandıktan sonra gayet güzel artık otomobillerimize kavuşabileceğiz. Bu ikinci elde de tabii ki etkili olacaktır.
Ol, hani etkili olacak faktörlerden bir tanesi aslında. E, diğeri de tabii ki de dolar kuru. Dolar da hani şu, bu videoyu çekerken ben on seviyesinde. Umarım daha düşer. Yani hep yükselmesine alıştık biz ama daha da düşmesini istiyorum ben. Eğer ki düşerse araç fiyatları da daha aşağılara inecek ve biz de daha kolay ulaşabileceğiz. E, bu tarz sürüş videolarının devamını gelmesini istiyor musunuz? E, şu an otobanda çekiyorum. Farklı yollarda da çekelim ister misiniz? Onları lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Güzergah olarak şimdilik böyle, e, Sapanca Sakarya arası oluyor ama yolum düştükçe İstanbul olur, başka yollar olur. Oralarda da çekimler yapmayı istiyorum. E, yani gerçekleştireceğim de fırsatım oldukça. Merak etmeyin. Aa, hava sıcak geliyor bana şu an ya. on altı derece. Arabanın içerisinde de sıcak hissediyorum. Bakalım kar ne zaman yağacak bu kış. Kar yağar yağmaz kar sürüşü çekmek istiyorum. Kar lastiği alacağım. Ne alacağımı gerçekten bilmiyorum. Bana videoda, yorumlarda öne-, lütfen bir kış lastiği önerirseniz çok mutlu olurum. Kullanıp memnun kaldığınız veya yani tanıdığınızın kullandığı ve memnun kaldığı bir lastik olabilir. Bunları söylerseniz çok memnun kalırım. Çünkü çok fazla arada kaldım. Hem uygun yollu bir şeyler bakıyorum hem de, e, gerçekten güven veren bir lastik istiyorum. E, sizlerin tercihleri ne oldu? Daha önceden hangi lastikleri kullandınız ve memnun kaldınız? Lütfen bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten <laughs> şu anda ikilemdeyim. Evet, Sapanca'ya da bir an evvel geldik ya. Daha yeni çıkmıştık. Hemen on dakikada on beş dakikada geliveriyoruz. Kısa bir mesafe. Çok böyle uzun bir sürüş olmuyor o yüzden. Ama güzel bir sohbetlemiş oluyoruz. O yüzden seviyorum. Hani siz de böyle fikir alışverişi yapmak, sohbet etmek, hani video aracılığıyla bile olsa gerçekten seviyorum. Gece sürüşü gelsin mi yeniden? Ve hani videolara da Oğuzhan Yıldırım konuk oluyor biliyorsunuz. Ee, daha fazla videoda konuk olmasını ister misiniz? O şekilde videolar hoşunuza gidiyor mu? Ee, bunları da söylerseniz sevinirim. Bakalım Sakarya-Sapanca arasına kadar dört lira bir otoban ücreti var. Evet, Sapanca'da olanlar varsa buradan selam olsun. Kendinizi yorumlarda <laughs> belirtin. Kimler var kimler yok.
Evet, yavaş yavaş kapatalım mı videoyu? Sapanca'ya da geldim ben. Daha uzun, detaylı, güzel sohbet edebileceğimiz konular buldukça ben sizlere video açacağım böyle ve sohbet edeceğiz. O zaman şimdilik bu videodan bu kadar diyelim. Umarım kısa da olsa bu sohbeti beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. O sorduğum soruların cevaplarını mutlaka yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.